Atacak bir şey lazım. Burada. Lan atsana şunu. Bak ya, çöp kutusu kapağı atamıyor muyduk? Aha yerde var. Ver bakayım şunu. Hop. Geri geldi. Ver bakayım. Hadi bu sefer hallettim. Aha. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bully'ye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Bully'nin giriş kısmındayız. Rockstar Games'in yapmış olduğu bir oyun.
Jimmy, please say something.
Böyle bir başlangıç yeri var. Çocuğu okula atıyorlar şu anda.
James? What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
Üvey babana doğru konuş diyor. Evet, burada tanıtımları yapıyor.
Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
O okey zengin adam.
That's enough! I've had it with you, you little brat.
<laughs> Yani böyle huzursuz bir çocuk alıp okula atıyorlar. Yani kısacası bu buradaki muhabbetin. Evet, şöyle başlayalım. Bu arada hani ben daha önceden zaten oynamıştım Bully'yi.
Mom, why'd you marry that phony?
Kontrolleri gerçekten sıkıntılı bir oyun.
What is wrong with you? Oh, I can't believe this.
<laughs> Buna inanamıyorum.
You must be the Hopkins boy.
Huh?
Hopkins'lerin oğlu olmalısın.
Where'd you come from?
We've been expecting you.
<clears throat>
Welcome to Bullworth Academy. Ah, I'm sure you'll be very happy here. Very happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
Heh, müdürün yanına gidiyoruz. Asıl kıyamet orada kopuyor
Okay.
His study is over there, boy, in the main building.
zaten. <laughs> Müdürün odasına git diyor ama yola doğru yürüyor.
Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man.
Geri döndürüyor kendini o da.
Brilliant.
Tamam, şu muhteşem müdürün yanına gidelim bakalım. Ne olacak? Aa, o sahneyi sanki atlatmışlar mı? Ha, galiba kendimiz gidiyoruz. Tamam. Dediğim gibi kontrolleri sıkıntılı bir oyun. Bak daha oyunun başından sıkıntılı tipler gelmeye başladı. Müdürün odasına kendi ayağımızla mı gidiyorduk yoksa? Galiba öyle olduğu için direkt bizi bu sahneye attı. Ne oluyor lan? Peşimizden geliyorlar. Oha! Tamam, koşalım koşalım o zaman. Şu içeri kendimi atarsam zaten sıkıntı yok. Aç aç aç. Müdür! Kurtar beni müdür. Okulun gangsterleri peşimde.
Daha üniformayı giymeden dövmek istemiyorum sizin gangsterleri. Ha, tamam, müdürün makama geldik.
Hello there, ma'am.
Evet.
Ah, yes.
Hadi buyurun cenaze namazına.
So you must be Hopkins.
Uh-huh.
What? Uh-huh, what?
I meant yes, sir.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Kendi gelmeden sabıkası gelmiş. Her şey var. Kaba dil, grafiti, vandalizm.
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you. Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you?
I don't know.
Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
Ha, sizi hizaya getirmede mükemmelim diyor adam. Bakalım bakalım.
I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself.
Gözünü korkutuyor çocuğun. <laughs>
Miss Danvers, are you back yet?
Yes, Headmaster. And I got your tea.
Oha oha, o nasıl çaydanlık öyle ya?
You are good to me, Miss Danvers.
Yani biraz büyük değil mi?
No more than you deserve, Headmaster.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day.
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
Ya müdür bey, belaya bulaşmak yok da sizin okulda düzgün adam yok yani. Şuradan senin odaya gelene kadar iki kişi peşime de takıldı geldi.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Mezunları silah tüccarı, seri katil ve şirket avukatı olan mükemmel bir okuldayım.
Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them.
Evet.
Where's your uniform, young Hopkins?
Bölüm 1. Yeni dostlar ve düşmanlar edinmek.
Run along now, child.
Okulu tanıtmayacak mısın? Ya sekretere bak, kaldırdı attı bizi ya. Neyse gidelim bakalım odamıza. Bak ya, bak bak bak. Daha ilk günden iki tane sıkıntılı arkadaş dalga geçmeye başladı yani. Ben nasıl belaya bulaşmayayım bu okulda, anlatın ya. Koşma neydi? CTRL. Alt.
Ya al işte şu olaya bak ya.
Get the new kid.
Neymiş? Dayak yeme vaktiymiş. 2. Kaç kişi var lan? Aha.
If I catch you, you're over. Done.
Bir dakika bir dakika, dur dur. Daha yeni öğreniyorum kontrolleri. Ha, bununla kilitlenip R boğuşma.
Use the arm bar!
Güzel. Tamam ya, bunu alt edeceğiz galiba. Vur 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 vur. Kalkamasın ayağa. Ha? Dayak vaktiymiş he. Al sana dayak dostum, al.
It's a freaking massacre!
Oğlum aferin lan, en azından teker teker geliyorlar. Sevdim bak abi çocukları.
That's wicked! New kid!
Tek tek gel canımı ye.
Give him the finisher! Give him the finisher!
Oğlum yeter lan, nasıl bir elemansın sen? Bir şey olmuyor ki çocuğa.
No friend.
Bak. Heh. Bir tane de arkadaşı vurdu ha kendinin.
Give him the finisher!
Ha? Oo.
Give him the finisher!
Ulan artık düş artık, bir şey olsun lan buna. Biz mi yanlış yapıyoruz bir yerde? Ha? Ha, tamam. Bak. Yine aynı taktik. Fırlat. Bir dakika. Tuttum. Tamam, şimdi yer tekmesi. Şimdi zorbayla savaş. Hadi hadi hadi. Hadi. Space. Tamam, aşağılama hareketi bu mu? Aha.
Not so cool now, huh?
Oh, <laughs> bir de yere düştü. Oğlum adam olacaksınız lan.
You're dead, new kid.
Öyle okulun ilk günü diye bana bir şey yapabileceğini mi zannettiniz? Oha, bu ne lan?
Break it up!
Oğlum Hulk geldi karşımıza, bir dakika.
That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man?
Neyse Allah'tan okulun gardiyanı geldi de.
Go change immediately!
<laughs>
Aw, come on.
Saygılar abi. Her ne kadar kızsa da yani adam hayatımızı kurtardı ya. O az önceki eleman neydi? 3 metre. Sen ne geziyorsun bu okulda?
Hey, you're the new kid.
Yeah, what's it to you?
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Hey, relax, friend. You're all pent up.
Hey sakin ol. Tamamen bastırılmışsın.
Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy, nearly sent me insane.
Aa.
That's fascinating. Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
Get off, man!
Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
Ülkedeki en belalı okula geldin diyor.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Sana arkadaş olmayı teklif ediyorum diyor. Ne bu artistlik diyor.
So it's up to you. You gonna play nice or what?
Yeah, sure.
Good. So how about I show you around?
Tamam şöyle göster bakayım hadi. İyi, en azından bir dostumuz var.
We don't have a bar in the dorm, just a soda machine.
Soda makinesinden içecek al. Bedava mı? Abi bedava ha. Yok, attı attı. Aha! Para birimi bölümü de varmış.
You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Vallahi bu aklımda yoktu ha. İçecek içmek sağlığınızı iyileştirir. Dur o zaman bir tane daha atayım da. Bu sağlık fullensin.
Hah, şu an fullledik ama bir de <laughs> tamam.
Just what I need.
Bizim oda neresi oluyor? Burası mı oluyor? Hah, bana bir kıyafet değişikliği yaptır ya. Hah, okul üniforması iyidir. Hemen giyelim bu üniformamızı. Ah, çocuk üzgün ha. Çocuğu okula attılar.
Hey, how you doing?
Çocuğun canı sıkkın.
You must be the new kid. I'm Pete. Pete Kowalski.
Bu da Pit'miş.
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead. Even my parents didn't hate me this quickly.
Heh. Çocuk da benim düşündüğümü düşünmeye başladı yani.
Well, welcome to Bullworth. It's a dump.
Ya adam daha okula yeni gelmiş.
Great, I've been expelled from anywhere halfway decent.
Başına gelmedik iş kalmadı.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
Ben bu okulda müdür yani başını belaya sokma diyor da nasıl başaralım bunu?
Give up the tough guy act, pal.
Değil mi?
Hey man, what's your problem?
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honest.
Bu çocuk da hani dost olalım falan diyor da birazdan piyasa karışacak galiba.
Oh, now look what you've done, Pete. Jimmy can't stand you already.
Heh. Sonunda odadan gönderdi vallahi, bavulumu boşaltacağım falan deyip. Kayıt kitabınız radarda I olarak gösterilir.
Maybe I
Yani kayıt kitabımız bu mu oluyor? Tamam, şuraya bir kaydedelim o zaman. Kaydetmesini de öğrenelim.
Russell sure has great
Tamam, oyunumuzu da kaydettik. Hadi bir görev artık. Tamam, görevimize gidelim, yeni görevimize. Yeni görev müdürün odasını basmak mı? Bakalım bakalım.
Hey, Jimmy, let me show you
Aha.
You
around this
Geri
know you look silly like
place.
ile okulu araştır.
that, don't you?
Geri bekle beni. Geliyorum. Öğret bakayım şu okulu.
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Oha. Aha, bu 5 metrelik devasa arkadaş değil mi?
like to eat fish.
Biri sana karşı saldıran davranırsa ondan özür dileyebilirsin. Nasıl ya? Bana hem saldıracak, ben de ondan özür mü dileyeceğim? S tuşuna basılı tutarken left alt tuşuna basarsan özür dilersin. Sadece denemek için diliyorum ha. Yoksa yani yumruğu yapıştırırım buna.
What did I ever do to you?
You, cash, now!
Çoğu zorba sizi rahat bırakmak için bir şey isteyecektir. Vallahi kusura bakma, bende o göz yok. Hani video yanmasın diye vereyim de paranı. Sen video dışı denk gelme bana.
Come on, give me a break.
<laughs> Stupid. <laughs> Kneel before Russell!
Heh. Bak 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 bak. Bak bir de kafamı yaktı. Allah Allah ya, böyle bir şey.
Next time you give, more doofus!
Sen bir daha denk gelme koçum bana.
Come on, let's break into it and steal something.
Bir daha denk gelme. Hadi onu açalım ve bir şeyler çalalım.
That'll teach him.
Aa, tamam tamam. Dolabını patlatalım diyor. Güzel.
Snot's not supposed to be blue.
Don't let the prefects see you break any rules, they'll hurt you.
Bekçilerin kurallarını kırdığını görmesine izin verme, seni incitirler. Bekçi radarı da var bir de. Şimdi bu maymuncuk dolabı açmak için tuşunu yavaşça ok yönünde döndürün.
Şöyle mi? Yapabiliyorum. Hadi. Allah Allah. Aa tamam. İşin formülü buymuş. Tamam. Bir de bu tarafa. Açtım. Vallahi açtım dolabı. Şapka.
Well done.
İyi tamam şapka. Bela metren radarın sağında ve suç işledikçe dolar. Bekçiler radardaki kırmızı noktalardır. Onlara dikkat et. Tamam.
Oh, now you're in real trouble.
Vallahi bir şey yapmadım abi. Hani sadece dolabın önündeydim. Ne peşimize mi takıldı yani bekçi?
Fail.
İyi tamam.
I hope Dr.
Oho iyiymiş ha.
Frankenstein doesn't forget about me.
Çocuk ufak ya. Hemen çöp kutusunun içinde gizleniverdi. Bekçiler bela metren boş olduğunda seni bırakır.
Hailing frequencies open.
Tamam şu an kalkabilirim herhalde.
Mr. Number one on the worst dress list.
Nerede benim eleman?
Jimmy, this way.
Hah. Gidelim dostum. Yavaş lan.
I bet you're really stupid. You've got a lot to be modest about.
Aha. Oğlum ne oldu? Muz kabuğuna mı bastın? Bu arada şaka yapmıyorum. Bu olay hakikaten var ha. Yani muz kabuğu var bildiğiniz yerde.
Oh, man! There's that weird chick Eunice.
Oh adam şurada ucube piliç Enuke var.
Let's have some fun with her.
Hadi biraz. Ne diyorsun lan? Ne pilici oğlum?
Go! See what she wants.
Enuk'le konuş. İnsanlarla sosyalleşmek ne istediklerini bilir. Onu selamlamak için tuşuna basılı ve left at. Selam.
Hey, hey.
Çikolatanı mı aldı?
Took my chocolate! Please get it back.
Tamam geri getiririz çikolatanı ya. Kim aldı senin çikolatanı?
He's so
Dur. Hop bir dakika, yok yok kimseye vurmak istemedim. Hayda kızın çikolatasını almışlar ya. Bir dakika bir dakika.
I need a French.
Dışarıda nasıl ya?
Why do I do so much homework?
Aa! Koridordan ayrıldın diyor. Tamam da görevin okulun içinde olduğunu gösteren bir
Sleep.
Really?
Hey, Jimmy!
şey olsa iyi olurdu.
That.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şu kızın bir derdini halledelim bakalım.
What's going on?
Ya çikolatasını almışlar bak.
My chocolate! Please get it back.
Tamam tamam ben de o iş. Sen bekle burada, ben hemen geliyorum.
Your clothing?
Sakın ha okulun dışına çıkmak yok. Az önce çıktık gördünüz ne olduğunu. Görev iptal oluyor.
You ever try?
Bir de şöyle bir durum var. Yani çikolata kısmından başlatmıyor sizi.
I don't ever want to graduate.
Şu dolaplı kısmından başlatıyor. Yani böyle saçma şeyleri de var.
There he is. Show him what you're made of, Jimmy.
Yapacak bir şey yok. Şimdi bak koçum. Ya onu vereceksin. Önce ben sana bir selam vereyim.
What's new? Sure, I'll give you the chocolate if you pay.
Yok. Para yok dostum. Vereceksin. Bak bir de hala yemeye devam ediyor. Tamam. Ben buna yapacağı biliyorum. İzleyin.
You want some of this?
Bırak lan şu çikolatayı.
I don't want any trouble, okay?
Bırak.
Whoa, take this stupid chocolate.
Ver bakayım. Heh.
You know it's funny.
<laughs>
Why did you do that?
Aferin koçum. Aynen böyle. Bu arada bekçi geliyor. Hemen. Oğlum o ağlayan kim ya?
No need for complex reasons.
Çikolatası çalan kız mı? Tamam, o aynen bekliyor orada lavabonun önünde ya. Dur senin çikolatanı hemen verelim.
Before I get upset.
Al bakalım cimcime. <laughs> Evet arkadaşlar, çikolatasını verdik ve devam ediyoruz. Şimdi bizi nereye getirdi bu arkadaş?
Feeding time at the zoo.
Ha, burası kantin bölümü yani.
Okay, here's the deal. Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Bunlar da okulun inekleriymiş.
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. And those are the preps. They're all money and condescending
Varlıklılar. Bunlar da zenginlermiş.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
attitudes. Very observant, Jimmy boy.
Doğuştan. <laughs>
Now over there are the greasers. <laughs> They think they're tough.
Bunlar da motorcu ekibiymiş.
Or at least try to look tough.
Wouldn't advise messing with them, at least not yet. They hang by the auto shop.
Oto mağazasında takılırlar.
And last but not least, the jocks.
Ve son fakat en önemlisi sporcular.
These guys rule the school.
Okula hükmederler diyor.
Definitely avoid them.
Güçlü ya bunlar.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
You'll learn.
Bizimki dik başlı. Hiçbirinden korkmuyorum diyor.
Come on, let's go.
Bakalım bakalım neler olacak.
You're here to learn, not to goof off.
Öğrenmek için buradasın, tembellik için değil, sınıfına git.
Get to class.
Ha şimdi bir de bunda derslere yetişme olayı var. Radardaki zil sınıfınızın yerini gösterir. Tamam, gidelim.
You are never gonna make it here.
Sabah dersleri 9'da başlar ve 11.30'a kadar devam eder.
All I need to do is keep the car on the track. The rest will work itself out.
Zamanı takip etmek için sol ekranın... Aha, zaman muhabbeti de geldi. 9.30'dan önce sınıfta ol. Hemen gidelim. Bu arada bu dakika normal dakika değil ha. Kimya dersi varmış. Kimya 1.
What are you doing in here?
Ya bir de şimdi derste uygulama muhabbeti falan mı var ya?
Oh, right. Class. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
O zamanları geçtik biz ama inşallah becerebiliriz. Ekrandaki ikona göre gösterilen hareketi yap. Ha, tamam, kolaymış ders.
Keep up the good work. You're almost done.
Hadi bakalım. İksir mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Very good. Carry on. Excellent work today, Mr.
Yaptık herhalde.
Hopkins.
Geçtik mi? Helal.
No problem.
İlk dersi verdik. Maytap yapmak için odandaki kimya setini kullan.
All sorted.
Aa, bizim silahlar tabii normal tabanca falan değil.
Like you're supposed to be scary.
Silahı atmak için tab tuşuna bas. Yok, atmayayım şimdi. Yok pardon, tab değil. Sol tuşa bas anlamında dedi de onu.
Damage to your opponent's neurological
Neyse, diğer göreve geçelim bakalım. Neymiş? Diğer görev belki de eve gitmek.
Aha.
Sports are fun.
You're a bad person!
Başla kurulum. Kurulum görevi var.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Aha müdür. Epeyce sadece uyum sağlamaya
I'm just trying to fit in.
By fighting?
çalışıyorum.
By making a nuisance of yourself?
Dövüşerek mi?
That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
Ya müdür sen öyle diyorsun da ben bir
What?
I said you could have fooled me.
şey yapmıyorum.
This place is full of bullies and maniacs.
Heh aynen.
Nonsense! That's just school spirit.
Adama bak, okulun ruhu diyor.
Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabblesnitch.
Al işte adamın elinde
What? Shut up!
Screw you, new kid.
sapan var, sapan.
This is what we do to teachers' pets around here.
Kuş sapanı var böyle, o al işte.
You better not... Ow! <laughs> Come here, you little...
Aa!
Yeah, come and get me.
Ya şimdi benim ne suçum vardı? Ben şimdi gidip bunun başına çökmem mi?
You're a wimp, new kid.
Gel lan buraya. Ya adam aldı üstüme taşı sıktı gitti ya. Sen bittin oğlum, sen bittin. Daha yeni bombamı da hazırladım. Kimya dersinden aldığım derslerle. Tamam yakalayacağım seni, bekle.
Loser head! I saw it. You ran towards the fountain.
Çeşmeye doğru koştu.
Team perhaps a strong showing in the history bowl.
Tamam biliyorum ya yerini. Gel bakayım.
Jesus in the hot dog.
I'll get him here.
Aha. Oğlum uzaklaş lan. Uzaklaş. Arada kaynarsın var ya. Boşaltın lan bu mekanı.
You moron. You're an idiot, you know that? You think you're tough, huh?
Sakın özür falan dileme ha.
Crap.
When I'm done with
Hop hop hop. Bir dakika. Hadi artık.
Jerk. Sucks to be you.
Hah. Sol kroşe. Sağ aparkat. Tamam temiz.
How'd I lose?
Aa, o gazozu ver bana. Bir dakika.
Wade.
Aç bakayım şu kapıyı da. Bloklayacağız galiba, anca öyle açıyor aynen. Aha, bizim eleman orada.
What you gonna do?
Gel bakayım buraya sen. O taşı kime sıkıyorsun öyle?
This kid won't let up.
Breathing.
Hurt him!
Oha, bir tane daha geldi. Oğlum.
Dumbass! Not so tough now, huh?
Uza lan. Bak batarım bombaya ha. Oha, kendimi de yaktım. <laughs> Tamam bu. Tamam herhalde. Knockout oldu.
Man. Get the new beat him down.
Aha.
You don't have any style.
Bak sana da bomba atarım ha. Bu arada bomba atınca kendimi de şey yapıyorum. Zarar veriyorum. Ama canım yükseldi ondan aldığım gazozdan.
Hey guys, let's teach this new kid a lesson.
Tamam bu sefer bomba şart oldu.
Your scrawny little body.
Sana da bir tane. Aha, buna bomba kalmadı.
You don't look so tough now.
Hadi vur şuna. Vur.
You're stupid and ugly.
Lan dövsene artık. İti iti duruyor ya. Heh, vur vur vur. Kafasına vur kafasına. Şu içeceğimizi de alalım. R silah al. Düşmanlara tuğla veya çöp kutusu kapağı atabilirsin.
Stay away from me!
Ver lan şunu. Kim attı lan onu bana? Aha gördüm. At.
You can't reach me up here, moron!
Bak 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 bak.
Dumbass.
Nereden alacağım? Atacak bir şey lazım. Burada. Lan atsana şunu. Bak ya çöp kutusu kapağı atamıyor muyduk? Aha yerde var. Ver bakayım şunu.
This'll help.
Hop. Geri geldi. Ver bakayım. Hadi bu sefer hallettim. Aha.
Whoa!
<laughs> Sapan. Aa, sapana el koyduk. Kanun namına sapana el koyduk. Tamam. Yaptığın göreve bağlı olarak gruplardan olumlu veya olumsuz tepki göreceksin. Gruplarla olan durumunu görmek için tab değil mi bu tuş? Aynen, tab tuşuna bas.
Ain't no stopping Jimmy Hopkins.
Gruplarla olan durumu harita açıldı ama. Neyse ona bakarız sonra. Gidelim şu oyunu kaydedelim bari. Bu arada dersimiz de var. Ama yani ilk giriş için birinci bölüm için bu kadar görev yeterli. Gidip şunu kaydedelim. Hani üstüne üstlük bir de şöyle bir durum var bu oyunda. Şuradan geçiliyor muydu? Dersi asma. Ya dersi asma da benim oyunu kaydetmem lazım.
Rob the thrift shop again?
Ha buradan gidiyoruz. Tamam tamam. Bu oyunda şöyle bir durum var. Hani oyun normal değil arkadaşlar. Hani bilgisayar için değil mi bu versiyon?
I just don't understand.
Başka bir şey mi onu tam bilmiyorum da. Oyun normal değil.
Toilet stain.
O ne lan? Aha peşimize bekçi takıldı.
I won't stop until you are apprehended.
I really love
Hani oyun normal olmadığı için arada bir kendini kapatıyor. O yüzden gidip oyunu kaydetmemiz lazım.
Everybody make their way to class.
Al. Oğlum ne oluyor lan? Bırak lan beni. Bas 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 bas.
I love to study in the library. It's so peaceful.
Oyunu kaydetmem lazım. Ayrıl peşimden.
Now I'm going to have to punish you.
Ders mers umurumda değil. Bas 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 bas. Bura mıydı kayıt yeri? Aynen bizim yok, burası okulun giriş kapısı. Buradan gidersem oyunu kaydederim büyük ihtimalle. Çabuk çabuk çabuk. Bütün <laughs> ulan GTA Vice City'de, GTA San Andreas'ta 5 yıldız olursun ya, askeriye falan da dahil olur işin içine.
I'm gonna make your life a little...
Aynı onun gibi herkes geliyor peşimden ha. Heh.
Leave me alone!
Gidip oyunu kaydedeceğim de niye kapılar kapalı?
I hope I get into a good college.
Yok, benim oda şurası. Ha aynen burası. Oyunu bir kaydedelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu kaydettik. Gördüğünüz gibi Bully stresli bir oyun. Hakikaten. Yani ben oynayalı uzun zaman oldu ve oyunu bitirmedim. Sadece şöyle bir bakmıştım oyun nasıl oynanıyor falan diye. Kontrolleri problemliydi hatırladığım kadarıyla. Hala öyle. Yani konsoldan çevirme bir oyun olduğu için, hani normalde konsol oyunu ama bilgisayara uyarlanmış gibi bir durum olduğu için ondan kaynaklı bazı sıkıntıları var bilgisayarda. Ama işte ilk bölümü oynadık sizinle birlikte. Bunun devamı gelecek. Yani bu oyunu beraber bitireceğiz. Bu giriş bölümüydü. Buradaki acemiliklerim için kusura bakmayın. Hep birlikte bunu çözeceğiz tamamen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Bully'nin yeni bölümleri gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.